Şimdi kaydımı başlattım. Buraya yeni bir şey gelmişti en son. Can artışı, pasif etki. Kratos ölen karısından bir hatıra. Şans ne işe yarıyormuş? B'ye basalım. Avantajın etkinleşme olasılığını arttıran X P ve kazanını artırır. Avantajın derken X P kazanmak aslında önemli. O yüzden o kalsın. Umut'un nasıl şans vermiyor da bu veriyor. Neyse.
I see something up there.
Yukarıda bir şey mi görüyorsun? Bu değildir umarım. Hadi gidelim. Buraya bir yerden geri dönüyoruz ama nereden? Buradan tırmanma yolu da var aslında. Hadi gidelim. Ben kendi yerimi göremiyorum. Yayın yok gözüküyor da o yüzden göremiyormuşum. Kontrol edeyim bakayım gözükecek mi? Tekrar girelim. Kanalı görüntüle. Heh, şimdi oldu.
Böyle kalsın. Şöyle kıyıdan, dereden, tepeden bir geçelim. Cadı mağarası. Bu cadının mağarası burada mıymış? Bu kadar yanında mıydı ya burası? Başka cadı mıydı acaba diye bir düşünmedim değil ama. Yine de içeri gireceğim, bakacağım. Aynı yere gidiyorsa buranın daha derin olması gerekmiyor muydu? Hem derin ne toplayabiliyormuşum ona bakarım. İnşallah bir şey toplayabiliyorumdur. Boşuna gitmiş olmam. Aynı yer olduğunu artık kanaat getirdim. Bu kadar uzun değildir. Başka bir yer olsaydı. Buraya şu an gelemiyoruz.
The water dropped.
Süper.
When the serpent rose. Right. I knew that.
Tekrar. Bir şey fark ettim. Bu niye göstermiyor? Şuna çıkış be. İptal mi ettik acaba arabayı? Başlangıçta açılmasın diye. Açıkmış aslında. Yanlışlıkla kapattım o zaman.
Böylesi daha net okunuyor, böyle kalsın.
That's some statue. Who built it, you think?
I do not know.
İleriye geri, ileriye geri. Şimdi soldan doğru gidelim. Ana görev dışında.
Oh, good. I was hoping we might explore a little.
When we
Şimdi şunlar işaretleniyormuş. Tekne rıhtımı, gözcü kulesi. Sonra cadı mağarası. Tamam.
wish to continue our journey, we know to return here.
E hani yukarı çıkamıyorum. Ha, buraya şehre geleceğiz. Şunların isimlerini ezberlesem iyiydi ya. Muspelheim. Ne güzel isim var. Şakaydı bu arada.
What happened here?
Shipwreck.
Well, yeah. I wonder why it crashed.
Şunu nasıl yok edeceğim acaba? Hemen cepledi la parayı. Altınmış. İçinden altın çıkmış.
You wanna dock here?
Burası nereye gidiyormuş? Demir koy. Şuraya kamera mı eklesem mi acaba? Bakayım ne kadar iyi gösterecek.
Naber abiş, nasıl gidiyor hayat? Slint. <laughs> Garip basit geldi. İyi. Kameramı açmayı deniyorum. Açsam mı açmasam mı diye düşünüyordum. Beyaz ışığı görecek kadar fazla olacak ama o mükemmel donuyor. Neden bunu fazla açınca donuyor onu anlamadım.